Bugün sizlere son dönemde çok sevdiğim ve makyajlarımda da sürekli kullandığım, çantamdan da eksik etmediğim bir dudak kombosunu uygulayarak göstermek istedim. İki tane çok erişilebilir üründen bahsedeceğim. Bir tanesi Beaulis'in karamel rengi dudak kalemi. Diğeri de L'Oreal'in Plump Ambition serisindeki hyaluronik asit içerikli olan Lip Oil serisindeki 601 numaralı olan Worth It rengi. Şimdi gelin birlikte uygulayalım. Önce şöyle karamel rengi olan, gerçi çok bilinen, herkesin çok severek kullandığı bir renk olan Beaulis'in bu kalemtıraşla açılan Print It serisindeki rengini göstereceğim. Kahve tonunda, kızıllık da var içerisinde. Çok güzel bir renk. Dolayısıyla pek çok rujla kombinleyebileceğiniz bir tonda olduğunu söyleyebilirim. Kalıcılığı da bence gayet başarılı. Öncelikle bunu dudaklarıma çok taşırmadan bir çerçeve gibi uyguluyorum. Rengi tonu bu şekilde. Çok güzel bir rengi var. Bir tık sert bir kalem olduğunu söyleyebilirim. O yüzden çok bastırmadan ama biraz üstünden geçerek uygulamanız gerekiyor. Şimdi bunu bu şekilde uyguladıktan sonra ben biraz içinde dolduruyorum. Hafifçe doldurup bir de onu çok az da dağıtıyorum. Bu şekilde dudak kalemini çok az içeride doldurup dağıttıktan sonra gelin şimdi Worth It'i uygulayalım. Plump Ambition serisindeki Hyaluron Lip Oil adındaki bu seriye ben bayılıyorum. Yoğunlukları dolayısıyla bence dudak yağından çok daha fazla, yani yoğun bir renk veren gloss görünümündeler. Hemen rengi size şöyle göstereceğim. Elimdeki diğer renkleri de sizinle paylaşacağım sonrasında. Bakın böyle bir tonu var. Biraz bunlar mentollüler. Dudaklarınıza uyguladığınızda hafif, o çok hafif böyle naneli, vanilyalı çikolata tadında böyle bir tat alıyorsunuz ve çok hafif de dudaklarınızı kaşındırma etkisi var ama dayanılmayacak bir yanma değil kesinlikle. Bence çok dozunda olmuş. Çünkü ben dudakları yakan ürünlerle çok fazla anlaşamıyorum. Aynı zamanda bunun aplikatörün üzerinde minik minik küçük topçuklar var. Bunlar da dudaklarınıza uygularken daha masaj yaparak uygulamaya elverişli bir aplikatör hazırlamışlar. Şimdi hemen uyguluyorum. Renge bakar mısınız? Çok güzel. Biraz bunun kokusunu ve tadını After Eight çikolatalarına benzetiyorum. O yüzden hani böyle naneli, mentollü, vanilyadan da dolayı böyle çikolata tadında gibi geliyor kokusu. Muhteşem yapıları var ya. Çok güzel. Gerçekten bence kesinlikle dudak yağı değil bunlar. Yani gloss olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hafif bir yakma var ama dayanılmayacak gibi kesinlikle değil. Benim dudak kombom bu şekildeydi. İki rengin uyumuna ben bayılıyorum. Sizler bu ürünleri denediniz mi? Denemediyseniz de böyle bir kombinasyon yapabilirsiniz diye paylaşmak istedim.